Artin Cemal'i ve ne yaptığını anlattı. Sevgili dostlar, Google'da da Artin Cemal dediğiniz takdirde çok şey dökülüyor önünüze. Lütfen araştırınız. Çerkes Ethem konusunu hatırlarsanız Nedim Çakmak Üstadımızla Mihenk Taşı'nda da işlemiştik. Şimdi Profesör Doktor Nureddin Çankaya hocamızla da işledik. Çerkes Ethem denilen Ethem Bey, 150'likler vatan hainleri listesine Sabetayların ve Bagrodinilerin özel anlaşması, İsmet İnönü'nün özel talebiyle sokulmuştur Çerkes Ethem. Ve o 150'likler vatan hainleri listesinde etnisitesiyle, halk ismiyle anılan tek kişidir Çerkes. Yani Laz Kemal yoktur, Kürt Ahmet yoktur. Anlatabiliyor muyum? Manav Hüseyin yoktur. Boşnak Selahattin yoktur mesela. Anlatabiliyor muyum? Ama Ethem Bey değil, Çerkes.